Türkiye'nin en yavaş büyüyen teknoloji ve YouTube kanalında bugün iki bin on yediden kalma iPhone sekize bakacağız. Evet, selamlar. Geçtiğimiz hafta pazar günü iPhone yedi iki bin yirmi bir yılında hala alınır mı diye bir video yapmıştım. Ve demiştim ki bin like gelirse iPhone sekiz için de yapacağım. bin like gelmedi ama ben yine de yapıyorum. Çünkü toplum hizmeti <laughs> veriyorum. Tabii ki onun dışında ben pazar günleri ürün tanıtımı ve incelemeleri yapıyorum genelde. Sizlerin talepleri doğrultusunda böyle bir seriye başladım. Bu haftaki konumuz da iPhone sekiz. Şimdi sizden bir ricam olacak benim. Lütfen ama lütfen duygusal davranmayın. Elinizde iPhone sekiz olabilir ama iPhone sekiz iki bin on yedi yılında çıkmış bir cihaz ve tabii ki olumsuz yanları var ve ben tabii ki bunları dile getireceğim. Çünkü iki bin yirmi birde alınır mı soru zaten. Dolayısıyla hemen başlayalım. Tabii ki iPhone sekiz Plus'la ilgili bir kısım da bu videoda olacak. Öncelikle iPhone sekiz iki bin on yedi yılında çıkmış bir cihaz ve baktığımız zaman su dayanıklılığı açısından bir metrede otuz dakika boyunca bir sıkıntı olmadan kalabiliyor. Bu iPhone altılarda da böyleydi zaten, ne kadar resmi olarak söylenmese de. Dolayısıyla ben bu özelliği günümüz standardında görüyorum. yüzde altmış beş bir ekran kasa oranı var. Çok kötü bir oran günümüze göre. Özellikle bu yeni tasarımlara oranla baktığımızda yüzde altmış beş bayağı bir düşük ve dört nokta yedi inçlikte bir ekranı var normal boyuttaki bir iPhone sekizin. dört nokta yedi inç ekran bence kötü bir boyut değil ama kasanın büyük olmasının verdiği bir eski teknoloji havası yok değil ama işini gücünü görmek için dört nokta yedi inç ekranda gayet yeterli olacaktır. yedi yüz elliye bin üç yüz otuz dört çözünürlükte bir ekranı var ve üç yüz yirmi altı P P I yani birim alana düşen piksel miktarına sahip. Bu kötü bir ekran arkadaşlar, özür diliyorum. Ama şunu söyleyeyim, yani ben burada telefon biliyorsunuz uygulamaları, videoları vesaire çekiyorum. Bir iPhone sekiz koyayım, çok büyük bir fark görmezsiniz. İnsan gözüne bir kıyaslama yaptığınız zaman çok büyük bir eksi gibi gelmeyecektir bu tabii ki. Ama şunu bilin, şu anda telefonlar Q H D falan oluyor. Yani iki K'yı dört K'yı zorluyor. Dolayısıyla bu bir handikaptır bu telefon için. iOS on bir ile geliyor. iOS on dörde kadar şu anda çıkabiliyor ve desteğini de önümüzdeki bir iki yıl içinde hala kesmeyecek. Yani bu bağlamda güncel sayılabilecek bir telefon iPhone sekiz. A on bir Bionic çipi var içinde. A on bir Bionic çipine baktığımız zaman bence güzel bir çip. Asla kötü bir çip değil. A on çipine karşı olan sempatinizi gördükten sonra çok eleştirmek <laughs> istemiyorum. Ya bana sövmeyin diye ama yani A on üçler A on dörtlere kıyasladığımızda tabii ki teknolojinin ivmelenmesiyle de bu çip tarihe gömüldü. Ama WhatsApp çalıştırmadır, günlük işleri yapmadır, ufak bazda oyun oynamadır, bunların hepsini kaldırabilecek düzeyde bir çip A on bir. altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt olarak depolamayla geliyor bize. Baktığımız zaman bence gayet makul depolamalar bunlar. yüz yirmi sekiz yerine iki yüz elli altı, belki beş yüz on iki verilebilir. Günümüz standardını söylüyorum. Yoksa o zamana baktığımızda gayet iyi. altmış dört gigabayt eğer iCloud desteği vesaire alıyorsanız gayet yeterli bir ölçek. Benim telefonum Mesela altmış dört gigabayt. Ha, param olsaydı daha fazlasını alırdım, o ayrı ama dolayısıyla baktığımız zaman bence kapasiteleri de gayet yeterli. RAM iki gigabayt bulunuyor iPhone sekiz modelinde. Apple ürünlerindeki RAM'ler biliyorsunuz zaten maksimum üç gigabayt dört gigabayta çıkıyor. Bu iPad Pro'da bile yani altı gigabayt şu anda. Dolayısıyla RAM konusu Apple için çok büyük bir problem değil ve telefonun içerisindeki RAM yapacağınız günlük veya diğer bütün işlerde faydalı olacaktır. Şimdi kamera özelliklerine buradan bakacağım çünkü yanlış olmasın diye. on iki megapiksellik bir kamerası var. f bir nokta sekiz ve yirmi sekiz milimetre. yirmi sekiz milimetre aslında baktığımızda her birimizin gördüğü portrelerin vesaire çekildiği milimetredir. Dolayısıyla bence gayet güzel bir burada lensi var. on iki megapiksel tamam, yüz megapiksel var ama bence gayet yeterli. Ben kamerasını kullandığımda bugüne kadar işimi çözmeyen bir durum görmedim. iPhone sekiz kullandığım zaman da geçerliydi bu. f bir nokta sekiz de bence gayet gayet yeterli bir derinlik diyebiliriz. Arka planı buğulama olsun, diğer şeyler olsun, bence gayet güzel. Video özelliklerine bakıyorum. dört K yirmi dört otuz altmış F P S'e kadar çekebiliyor. bin seksen otuz altmış yüz yirmi iki yüz kırka kadar çekebiliyor. Video özellikleri piyasanın en üstlerinde şu anda. Biliyorum sekiz K çeken cihazlar var ama sekiz K çekimle hiçbir şey yapılmaz. Bu teknoloji bence Türkiye'de buna el vermez. O yüzden dört K olarak bin seksen olarak günümüzün en yüksek standartlarında yerini alır diye düşünüyorum ben. Işık performansları, F değerleri bunlar ayrı konular. Yani kamera olarak sizi asla bu telefon iki bin on yediden kalma ile karşı karşıya bırakmaz. Ön kamerasına bakıyorum, yedi megapiksel f iki nokta iki. Tabii ön kamera artık daha yükselebilir. iPhone sekizden sonra yükseliyor da zaten. f iki nokta ikiye bakıyorum burada. Fena değil. Yani güzel şöyle portreler vesaire çekmek için uygun aslında. bin seksene otuz karede ön kamerayla video çekebiliyoruz. Bence ön kamera yani en kötü ihtimalle bin seksene altmış olmalı günümüzde ki zaten dört K'larda çıkabiliyor artık ön kameralarda ama dediğim gibi yani aldığımız telefon iki bin on yedi yılından kalma bir telefon olacak sonuçta. Fiyatı ona göre olacak, durumu ona göre olacak. Bu yüzden bence kabul edilebilir. Stereo hoparlörü var. Stereo hoparlör günümüzde gerçekten çok güzel bir, bütün telefonlarda var olan bir özellik. iPhone sekizin de bunu taşıması bence çok başarılı. bin sekiz yüz yirmi bir miliamperlik bir bataryası var. Ufak, çok ufak bir bataryası var. Batarya olarak sizi ben şahsen üzeceğini düşünüyorum. Bununla birlikte on beş watt hızlı şarjı da destekliyor. Yani biz Apple'ın hızlı şarj sağlayan adaptörlerinden satın aldığımızda elimizdeki iPhone sekizi yarım saatte yüzde elliye yaklaşacak şekilde şarj edebiliyoruz. Bu da yine çok artı bir özellik aslında. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. yüz bine yaklaştığımı söyleyerek kendimi tatmin etmeye çalışıyorum. Ama yaklaşmadım. Ama siz eğer abone olursanız yaklaşabilirim. Teşekkürler. Hatta şöyle diyeyim. Elimizde daha modern cihazlar varsa o modern cihazların aksesuarlarını iPhone sekizde de kullanabileceğimizi bilmek, özellikle hızlı şarj gibi bir konuda bence çok diriltici. Yani kenarda durup atmaya gerek kalmadığını da gösterebilecek bir mevzu. iPhone sekizin özellikleri genel olarak böyle. Şimdi iPhone sekiz Plus'a geliyorum. Arkadaşlar bu videonun bir sponsoru var ama öyle paralı maralı bir sponsor değil. Aslında milletimiz ve ülkemiz için çok önemli bir konu. Çok resmi girdim <laughs> ama olsun. Benim bir arkadaşım var, Doruk Pehlivan. Doruk Pehlivan şu anda Bundesliga'da, yani Alman Ligi'nde handbol oyuncusu. Benim eski milli takımdan arkadaşım ve aynı zamanda takım arkadaşım da. Çok da sevdiğim bir dostumdur. Şu anda Bundesliga'da ayın oyuncusu olmak üzere bir oylama var. Sizden ricam üşenmeyin ve bu oylamada Doruk'u gelin birinci yapalım. Bundesliga'nın en iyi sol oyun kurucu pozisyonuna yerleştirelim. Bunun için verdiğim linke girmemiz gerekiyor. Aşağıya doğru iniyoruz. Bakın burada çeşitli fotoğraflar var. Burada Doruk Pehlivan diye çıkıyor zaten gördüğünüzde. G V D Minden diye yüzde otuz iki. Onun üzerine bastığınız zaman oy vermiş oluyorsunuz. Ama dikkat edin, üzerine bastığınız fotoğrafa oy veriliyor direkt. O yüzden burada size güvenim tam. Çok teşekkür ediyorum bu konudaki anlayışınızdan dolayı. Yapmazsanız da canınız sağ olsun. Adam benim arkadaşım o yüzden yani. Yoksa paralı maralı bir sponsorluk değil. yüzde altmış yedi nokta dörtlük bir ekran kasa oranı var. O boyutta bir telefon için, yani bu boyutta aşağı yukarı. Maalesef ki bu kasa oranı çöp. Bunu açık açık söylüyorum. Ama eski teknolojik görünüme sahip olduğu için. beş nokta beş inçte bir ekranı var. beş nokta beş inçte ama buna mukabil yeterli. Bakın telefonun ekranı kötüden kastım o değil. Ekran çerçeve oranı bence kötü. Telefonun ekranı beş buçuk inç bence gayet yeterli. Oyun oynamak için, müzik dinlemek için her şey yapabilirsiniz bunda. bin seksene bin dokuz yüz yirmilik piksellik bir ekranı var ve dört yüz bir P P I'lık da bir piksel yoğunluğu değeri var. Bu ne demek oluyor Türkçesi? Ekran gayet güzel arkadaşlar. Yani tamam dört K olabilir, iki K olabilir ama bu standart bin seksen çözünürlüğünde kalıyor bizim için aslında. Onun dışında dört yüz bir de günümüzdeki iyi telefonların dört yüz beş yüz aralığında olduğunu, tabii daha yüksekleri de var ama düşünürsek bu da kurtaracaktır. Kötünün iyisi diyebilirim. Bakın tekrar hatırlatıyorum. Niye kötü diyorum? Bu telefon kötü olduğu için değil. iki bin yirmi bir yılında gidip de Samsung'un, Xiaomi'nin X markasının, Y markasının bir cihazını alacağınız zaman bunlar önem kazanıyor. Bu telefon iki bin on yedide çıktı ama diye bir bakış açısı olmuyor. Bu yüzden böyle konuşuyorum. altmış dört yüz yirmi sekiz iki yüz elli altılık yine bir depolama mevcut sekiz Plus içinde ve RAM de üç gigabayta yükseliyor burada. sekiz Plus sekizden uzun vadede performans olarak, multitasking olarak, takılma ve yoğunluk olarak daha iyi. Bunu da açık açık söylüyorum. Çünkü biri üç gigabayt, biri iki gigabayt ama Apple ekosisteminde zaten RAM'lerin vesaire bu kadar da önemi yok. Yani gayet iyi performans gösterebiliyor yıllar sonra bile. Şimdi iPhone sekiz Plus'ta bir de ekstra bir kamera var. Onun özelliklerini okuyacağım. on iki megapiksel f iki nokta sekiz elli yedi milimetrelik bir kamera var. Telefoto lens bu ve iki kata kadar da optik yakınlaştırma yapabiliyor tıpkı yedi Plus'ta olduğu gibi. Bu özelliklere baktığımızda iki nokta sekiz portre lensi için bence birazcık düşük. Bu bir nokta sekize kadar tutulabilirdi ve günümüz standartı da bir nokta sekiz, bir nokta dört, bir nokta ikilere düşmüş durumda. Ne kadar düşük o kadar daha arkası buğulu olacaktır. Fokus daha yakın olacaktır. Dolayısıyla bu konuda ben birazcık düşük görüyorum. elli yedi milimetre çok güzel bir seçim. Hala günümüzde geçerliliğini koruyan bir seçim ve iki kata kadar optik zoom olması da maalesef ki günümüzde on kat yüz kat <laughs> varken çok da manalı değil ama tabi gayet iyi. iki bin altı yüz doksan bir miliamperlik bir batarya var. Ben açık söylemek gerekirse üç binler üç bin beş yüzler zorlanabilir diye düşünüyorum o ekran kasa oranında günümüz standardında. Onun dışında batarya konusunda ben çok kötü olduğunu düşünmüyorum sekiz Plus'ın. Ama iOS on dördün binmesi, teknolojinin sürekli gelişmesi vesaire yine ben batarya olarak çok tatmin olacağınızı düşünmüyorum. Bunlar iPhone sekiz Plus'ın farklı özellikleri. Diğer bütün özellikleri iPhone sekiz ile aynı zaten. Şimdi fiyatlarla ilgili ben yine bir çalışma yaptım. Yaptığım çalışma nasıl oldu? iPhone sekizin ve sekiz Plus'ın sıfır fiyatlarına baktım. Sıfır fiyatlarına bakarken de akakçe nokta com, cimri nokta com gibi web sitelerini açtım ve buraya iPhone sekiz yazdım. iPhone sekiz Plus yazdım. Bir vatandaş çok bu konuda bilgi sahibi değilse nasıl arayacaksa o şekilde aradım. Ama şunu söyleyeyim, bazısı altmış dört, bazısı yüz yirmi sekiz, bazısı iki yüz elli altı çıktı. Çünkü şu anda ben gidip kırmızı iki yüz elli altı bir iPhone sekiz istiyorum dediğinizde piyasada yoksa bulmak gerçekten çok zor oluyor. O yüzden ne bulunabiliyorsa o gibi düşündüm. İkinci ellerine bakarken de ben Ankara'da yaşıyorum. Sahibinden nokta com'a girdim, Let's Go'ya girdim. Ankara çerçevesindeki durumu iyi olan baktım da açıp en yüksek fiyatlı ve en düşük fiyatlı iPhone sekiz ve sekiz Plus'ın fiyatlarını aldım, topladım ve ikiye böldüm. Bu şekilde de bir fiyat skalası çıkardım. Şimdi iPhone sekize bakıyorum, sıfır olarak altı bin beş yüz seksen dokuz lira, yani altı bin altı yüz liraya satılıyor. Ki asla böyle bir para bu telefona verilmez, üzülerek söylüyorum. İkinci eline baktığımız zaman en düşük fiyatlı bulduğum iki bin yedi yüz elli, en yükseği de dört bin beş yüz, üç bin altı yüz yirmi beş liralık bir ortalama oluyor. Bu da işte aşağı yukarı üç bin beş yüz liraya tekabül ediyor iPhone sekizin ikinci eli. Bana kalırsa iPhone sekiz gibi bir cihaza, iki bin on yediden kalma bir cihaza üç bin beş yüz T L vermek çok mantıklı değil. Ben iki bin on yedi yılında çıkmış olmasına rağmen iPhone X'i daha tercih ediyorum iPhone sekizin üzerine. Gelelim Plus modeline. Plus modelinin sıfırını yedi bin iki yüz liraya gördüm arkadaşlar. Yani saçmalıktan başka bir şey değil. Geçiyorum sıfırını. İkinci eline bakıyorum. üç bin beş yüzden altı bin iki yüze kadar gördüm. Aşağı yukarıda işte dört bin beş yüz civarına bunun Plus modeli bulunabiliyor. Şimdi arkadaşlar, önemli olan bunların kaç para ettiği değil. Siz bu cihaza kaç para vermelisiniz? Ben kendi özelimde konuşuyorum. Bu elinizdeki bütçeye göre, sizin planınıza ve düşüncenize göre değişir ama ben bu telefonun normal boyutuna maksimum üç bin lira veririm.
Diyeceksin kardeşim üç bin liraya var mı da bunu alacağız? Takip ederseniz arkadaşlar bulursunuz. Yani sahibinden filtre koyacaksınız. iPhone sekiz ile ilgili bildirim var mı yok mu kontrol edeceksiniz. Yakından bakacaksınız, edeceksiniz ve bir gün biri acil koyacak, hızlı koyacak, işte ne bileyim hediye geldi diye koyacak. Doğru olduğundan emin olduğunuz zaman ben buna üç bin lira parayı gözden çıkarırım. Plus modeline de vereceğim benim maksimum para dört bin lira olur. Çünkü ben zaten aynı mantıkla çok aceleye yaymadan ve bakarak araştırdığımda dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz, altı bin neyse o paralara iPhone X bulabileceğimi ve alabileceğimi biliyorum. Ben iPhone X'i tercih ettiğim için de iPhone sekiz Plus'ı bu kategoride görmüyorum. O yüzden üç bin ve dört bin liradan fazla bu telefona verilmesi gerektiğini düşünmüyorum maalesef. Durum bu şekilde arkadaşlar. iki bin yirmi birde bu telefon alınır mı diyecek olursanız iPhone sekiz bence iki bin yirmi bir yılında bütçe kısıtlaması varsa, başka opsiyonlar yoksa alınır. İşinizi görmeyen noktalar birazcık dişimizi sıkarak işimizi gördürebiliriz. Ama benim alacağım telefon ikinci el ve bütçe uygun bakımından baktığımızda bu cihaz olur muydu? Bence olmazdı. Ama dediğim şartlarda alınabilir ve kesinlikle işinizi de şöyle böyle çözeceğine inanıyorum. Ama benim tavsiyem birazcık daha para biriktirip daha iyi bir cihaz almanız yönünde olur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım kimseyi incitmemişimdir iPhone sekiz ile ilgili fikirlerimi söylerken. Siz de aşağıya tecrübelerinizi ve deneyimlerinizi yazmayı unutmayın. Mesela P U B G ile ilgili bu telefonda iyi performans alınıyor mu, alınmıyor mu? iPhone on bir Pro Max'e kıyasladığınızda nasıl performans veriyor? Bunları mutlaka yazın ki sizler de bunların cevaplarını bulabilin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.
It's so deep. It's so deep.